Evet.
Hocam ikinci bölümün son cümlesi. Amelde ortaya çıkan her hükümün ilahi bir dayanağı vardır dedi.
Evet.
Yakup'un şeyde sorduğu. İyi de ilahi bir dayanak olduğu gibi kötünün de ilahi bir dayanağının olduğunu söyledi ve rahmete çıktığını söyledi.
Var. Evet.
Kötü de rahmetten dolayıdır dedi. Yani her iki durumda da rahmet var demek oluyor.
Şunu anlayalım orada. İlahi dayanağı, yani iyinin de bir ilahi dayanağı var, kötünün de ilahi dayanağı var derken bir defa şurayı iyi anlayalım. İyi ve kötü şeriatın nitelemesinden dolayı iyi ve kötü diye niteleniyor. Yani kürsi boyutunda Rahman arşa istiva etti, ayaklarını sarkıttı. O zaman arş boyutunda kelime tek kelime, kürsü boyutunda aynı kelime ikiye bölündü. Yani iyi kötü, güzel çirkin, doğru yanlış, haram helal ayrımı kürsü boyutunda açığa çıktı. Arş boyutunda bunların hepsi cem oluyor. Tek, tek bir hakikat. Burayı bir unutmayalım, kenarıya koyalım. Şimdi iyinin dayanağı ilahi isimdir. Kötünün dayanağı da ilahi isimdir. Çünkü her şey, yaratılmış her şey ilahi isimlerin zuhurudur. İlahi isimden başka bir şey yok ki zuhur etsin.
Eyvallah ama hocam burada ilahi rahmettir dedi.
En sonunda rahmete gelmesinin sebebini açıkladı. Yani o kötü diye nitelediğimiz şeyin hakikati de ilahi bir isme dayandığı için o ilahi isim en sonunda gelir, Allah'tan gelen rahmeti getirir dedi. En sonunda o rahmet bu sefer varlığa ilişir. Çünkü bütün her şey Allah'ın isimlerinin zuhuru olduğu için alemde ne varsa, her şey, yaratılmış ne varsa, bakın her şey, her şey dayandığı nokta neresidir?
Küllü şey.
Allah-u Teala'nın isimleridir. Allah'ın isimleri olması itibarıyla Allah'ın ismi nereye dayanır? Allah'a dayanır. O zaman Allah'ın isimleri olması itibariyle rahmeti, Allah, ne diyor Allahu Teala? Rahmetim gazabımı geçmiştir. Başka bir yerde rahmetim her şeyi kuşatmıştır. Her şeyi kuşatmıştır. Devam edeyim, tamamlayayım. Buradan baktığımız zaman o rahmetin, Allah'ın rahmetinin de muhakkak yaratılmışa ilişmesi gerekiyor. Allahu Teala ilahi takdir gereği önce hemen rahmetine iliştiği kulları vardır ki direkt cennete gidenler. Bir müddet sonra cennete alınarak rahmetinin iliştiği kullar vardır. Cezalarını çektikten sonra giderler. Bir de cehennemde ebedi kalan kullar vardır. İbn Arabi'ye göre cehennemde ebedi kalan kullar da Allah'ın dilediği bir zaman dolduktan sonra Allah'ın rahmeti gelip onlara da ilişir. Allah'ın onlara rahmetini ilişmesini nasıl anlayacağız? Cehennemde onlara azap edilirken Allah onların mizaçlarını değiştirir. Aynen böyle ifade ediyor İbn Arabi Hazretleri. Allah cehennemde ebedi kalıcı olanların diyor bir süre sonra mizaçlarını değiştirir. Değişen mizaç üzerine gelen azaptan tat almaya başlar.
İşte o rahmet de öyle ilişiyor işte. Cehennem ehlinin ebedi kalıcılara Allah'ın rahmetinin ilişmesi de artık mizaçlarının değişmesiyle birlikte lezzet almaya başlıyorlar. Hallerinden mutlu olmaya başlıyorlar yani. Çünkü diyor İbn Arabi Hazretleri, madem ki Allah Rahman isminden halk etti bütün alemleri, en nihayetinde rahmetinin ilişmediği hiçbir şey kalmaması gerekir diyor. Kaldı ki Allahu Teala buyuruyor, rahmetim gazabımı geçmiştir. Nasıl anlayacağız bunu? Eğer ki birilerinin iddia ettiği gibi gazabı ebedi, sonsuz olsaydı o zaman bu sözü nereye koyacağız? Rahmetim gazabımı geçmiştir. Nasıl anlayacağız?